Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi beş Nisan Cumartesi. Evet. Arkadaşlar yine güzel bir Malatya Arguvan türküsü. Kaynak kişisi Hasan Durak. Ee, derleyen ve notaya alan kişi İhsan Öztürk. Sevgili Uğur Kavçı hocamın on dördüncü e, yani kitabının on dördüncü sayfasında hazırladığı solfejden yine sizlere e, eseri icra edeceğim. E, eserin şöyle bir özelliği var. Yine Hüseyni e, makamındaki türkülere örnek bir eserdir. Yahyalı Kerem Ayağı ya da Yahyalı Kerem dizisi e, türkülerindendir. Si bemol iki kullanılıyor. Eserin e, usulü e, on bir sekiz ilk ölçü, ikinci ölçüsü on sekizlik ritim kalıbıyla gidiyor. Daha sonra dokuz sekizlik oluyor. Tekrar on bir sekizlik oluyor. Ee, ve yine en son ölçüde de dokuz sekiz oluyor. Evet. Eserde e, gidişat açısından usul, usulünde e, çok farklı e, ritim kalıpları mevcut. O yüzden e, biraz zorlayabilirsiniz ama ağır ağır ölçü ölçü gideriz. La, do, re, mi, la, mi. Bakın ilk iki kalıp la, do, re, mi, la, mi, Maltepe, Kadıköy diye gidiyor. La'yı üst tel boştan alıyor arkadaşlar. Neden? Mi, la, mi derken mi, la, mi, la, mi. Üst telin boşu da la arkadaşlar. Her zaman burayı kullanmayabiliriz. E, mi, la, mi demek daha zordur ama mi'yi hiç kaldırmadan bakın mi, la, mi şeklinde üst telin boşunu burada kullanmanızı öneriyorum. Şu şekilde la, do, re, mi, la, mi, la, mi, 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 fa, pardon, la, mi, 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 fa, sol diyeceğiz. La, mi, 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 fa, sol. Tekrar alalım. Yine mi'den önceki la'yı da üst telden alıyorum. La, do, re, mi, la, mi, la, mi, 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 fa, sol, fa, fa, mi, re, re, do. Do alttan geliyor. Alt üst alt üst alt üst gidiyor arkadaşlar hepsi. La, do, re derken aşağı yukarı la, do, re, mi, la, mi, la, mi derken de aşağı yukarı ve hepsi alt üst alt üst gidiyor. La, mi, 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 fa, sol, fa, fa, mi, re, re, do. Do'yu da alttan aldım. Neden? Çünkü hepsi çeyrek vuruş, on altılık vuruş yani. O yüzden e, ta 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 diye gitmesi gerekiyor. Tekrar alalım bu ölçüyü arkadaşlar. Ölçünün içerisinde hepsini topladığınızda tam on bir tane sekizlik var. Ama bu on bir sekizin hepsi birbirine eşit değil biliyorsunuz. İlki Maltepe kalıbı, arkasından Kadıköy, arkasından Gelibolu, tekrar Gelibolu, tekrar Gelibolu ve Gelibolu'nun arkasına da iki tane daha çeyrek nota eklenmiş. La, do, re, mi, la, mi, la, mi, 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 fa, sol, fa, fa, mi, re, re, do, tekrar. La, do, re, mi, la, mi, la, mi, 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 fa, sol, fa, fa, mi, re, re, do. Bu arada Fatoş Hanım istemişti bu solfeji. Ona da hediyemiz olsun. La, do, re, mi, la, mi, la, mi, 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 fa, sol, fa, fa, mi, re, re, do, tekrar, la, do, re, mi, la, mi, la, mi. Bakın la çalarken hiç mi'yi oradan kaldırmıyorum. La, do, re, mi, la, mi, la, mi, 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 fa, sol, fa, fa, mi, re, re, do. Burayı tekrar tekrar çalın. Çok faydalı olacak. La, do, re, mi, la, mi, la, mi, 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 fa, sol, fa, fa, mi, re, re, do. Üç, dört. La, do, re, mi, la, mi, la, mi, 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 fa, sol. Üç, dört. Üç, süsleyerek de yapın. La, Re, mi, do, mi, re, do, do, si, do, si, do, re, si, re, do, si, si, la. Buraya geçelim. Re, mi, do. Yine tam, ta, ta, tekrar. Re, mi, do, mi, re, do, do, si, re, do, do, si, re, mi, do, mi, re, do, do, si. Üç, dört. Re, mi, do, mi, re, do, do, si. Tek alt üst alt üst gidiyor. Bakın mi aşağı, re, do, do, si derken mi aşağı, re, do, re, do, do, si aşağı, aşağı yukarı başlıyor. Re, mi, do, mi, re, do, do, si'den sonra do, si, do. Orada bir do, si, do, do, si, do, re, si, do, si, do, re, si. Burayı tek tek çalışın arkadaşlar. Do, si, do, re, si, üç, dört, do, si, do. Kaldırdım. Do, do da aşağı indiriyorum. Sonra çekip si yapıyorum. Do, si, do'yu tekrar tezeneyle alıyorum. Do, si, do. Do'larda aşağı yukarı si'yi çekerek. Do, si, do, do, si, do, do, si, do, do, si, do. Bunu çok türküde göreceksiniz. Do, si, do, re, si, üç, dört, do, si, do, re, si, tekrar. Do'ya vuruyorum ama elim aynı zamanda si'de. Do, si, do, re, si, üç, dört, do, si, do, re, si, re, do, si, si, la. Burada bir de si, la, si var. Si, la, si, do, la, üç, dört, üç, dört. Si bemol iki tabii ki. Si, la, si, do, la, do, si, la, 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 do, re, mi, la, mi, la, mi, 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 fa, sol, fa, fa, mi, re, re, do, re, mi, do, mi, re, do, do, si, do, si, do, re, si, do, re, do, si, si, la, si, la, si, do, la, do, si, la, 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 La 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 dedim ve birinci bölüm yani saz bölümü bitti. Tekrar alırsam la, do, re, mi, la, mi, la, mi, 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 fa, sol, fa, fa, mi, re, re, do, re. Re, mi, do dediğim yer on sekizlik bölümü. Re, mi, do, mi, re, do, do, si, do, si, do, re, si, re, do, si, si, la, si, re, si, do, la, do, si, la, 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 la dediğimde de on birinci bölüme geldim. Çünkü röprizi tamamladım. Senyo da var. Senyo bölümü ve röpriz olan yani şan bölümüne geldim arkadaşlar. La, do, re, mi, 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 fa, sol, fa, mi, re, re, do. Burayı tekrar alalım. Bakın ölçü ölçü gidersek. La, do, re, mi, mi noktalı. La, do, re, mi, mi, kartal, mal, tepe. Tekrar alırsak. La, do, re, mi, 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 fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, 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 do, si, do var orada. Evet. La, do, re, mi, mi. Aynı yeri çalıyorum. La, do, re, mi, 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 fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, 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 do, si, do. Tekrar alacağım burayı. La, do, re, mi, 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 fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, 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 do, si, do. Re, re'yi de re karar sadece la'ya basıp re, re yapabilirsiniz. Re, re. Bütün tellere vuruyorsunuz. Mi'ye basmıyorsunuz. Sadece ortadaki la'ya basıp re, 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 do, si, do. Do, si, do'yu böyle de yapabilirsiniz. Do, si, do bir ve dört. üç ile de yapabilirsiniz. Do, si, do. Bunu ayrıca bunu bu şekilde böyle bir çalışın. Ben hangisi denk gelirse öyle alıyorum. Re, re, düz, do. Devamında şu, şurayı çaldık. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Tekrar alırsak. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden. Mesela sadece bu bölümü çalışın eğer söylemek de istiyorsanız. La bir ay doğar ilk akşamdan geceden. Tekrar alın buraya ama yirmi sefer, otuz sefer, elli sefer çalın söyleyin, çalın söyleyin. En iyisini yapana kadar. Diğer bölümlere geçmeyin arkadaşlar. Çalıp söylemenin mantığı tekrar tekrar aynı cümleyi hem çalmak hem söylemek, hem çalmak hem söylemek. La bir ay doğar ilk akşamdan geceden. Tekrar. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden. Tekrar. Hatta bu çalma söyleme türküsü olsun. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden. Burayı durdurdunuz videoyu. Tekrar tekrar çaldınız. La, do, re, mi, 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 fa, sol, fa, mi, re, re, do dediniz. Şimdi sözüyle. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden. Tekrar. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden. İkinci söze geldik. Re, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, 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 düz, do. Re, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, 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 düz, do. Neydem, neydem geceden. Tekrar alın burayı. Re, mi, neydem, neydem geceden. Tekrar. Neydem, neydem geceden. Evet. Hemen devamı diğer videoda geliyor arkadaşlar. Çok uzun video oldu mu yüklemek sorun oluyor. Evet. Devam edeceğiz. Eseri bugün çalıp söyleyeceğiz inşallah. Kolay gelsin.